Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vahdina ve veffikna ilel hak ve ila tarikin müstakim.
Amin.
Bi bereketil Kur'anil azim.
Amin.
Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin.
Allahümme bellig sevâbe mâ qara'nâh ve nûre mâ televnâhu ilâ ruhu seyyidina Muhammed. Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve ilâ ervâhi âbâina ve ümmühâtina ve ihvânina ve ihvâtina ve evlâdina ve evlâdina ve akribâina ve hibbâina ve istikâina ve esâtizina ve limen kâne lehu hakkun aleyna ve lil mü'minîne vel mü'minâti vel müslimîne vel müslimât el ehyâi minhum vel emvât ya kadiyel hâcât ve ya mucibed da'vât istecib duâena bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Esselatu vesselamu ala Resulina Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Ya ecmainu ya Rahimu ya Rahman.
Amin.
Ey yeri ve gökü yaradan, cümle halkı yoktan var iden Allah.
Amin.
Zülcelal Hazretleri, işte burada okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim ve Mevlud-u Şerif, salatu selamları da dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevabı önce Kur'an'ın indi, kainatın beğendi, insanlığı ündü, din ahlak önderi.
Amin.
Peygamberler Peygamberi Muhammed Mustafa Sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ruhuna ve sair enbiyaların ruhlarına ve sahabe-i kiram ruhlarına ve bizzat bütün ölmüşlerimiz ruhuna da hediye ediyoruz. Sen vasıl kabul eyle, bağışla ya Rabbi. Vadelerimiz tamam oldukta, gören gözlerimiz kapanmadan, söyleyen dillerimiz tutulmadan, azar-ı asan iman, kamil iman nasip eyle ya Rabbi. Sözlerimiz Kur'an'ı olsun, yüzlerimiz Rahman'ı olsun, gözlerimiz Hakk'ın didarını görsün. Yolcu olup yola düştüğümüz zaman yardımcımız Hazreti Muhammed olsun ya Rabbi. Gidecek olduğumuz yol yırak, aldanma dünya tamahını bırak. Bir gün gelir kabir olur bize durak. Kabrinde rahat yatanlardan eyle bizi ya Rabbi.
Amin.
Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile ulaştıran zat-ı şerifleri ruhlarına şad eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu dünyadan geçtiğimiz zaman, kara toprağa arka verdiğimiz zaman, karanlık kabre girdiğimiz zaman, Münkir ve Nekir sual sorduğu zaman sen bizlere yardımcı ol ya Rabbi.
Amin.
İşte bu Mevlud-u Şerif'i uzaktan yakından iştirak edenleri mesrur eyle ya Rabbi.
Amin.
Mevlud sahibinin saylarını meşkur, zenplerini mağfur, amellerini makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Avuçlar açıldı semaya, boyunlar büküldü ulaya, secde edelim ol gani Mevla'ya.
Amin.
Cemaat cem edip fukara ve evniya, zünubün istigfar ederler safa kapusunda entel Mevla'ya.
Amin.
Arzu hali buyurulan ümmeti Muhammed'i yıkılmış olan kaliplere mamur eyle ya Rabbi.
Amin.
Hiç anar mısınız ölenleri? Çekine çekine can verenleri, sararmış solmuş gül gibi yüzleri, söylemez olmuş bülbül gibi dilleri, hususu ana baba nazlı fidan elleri, Azrail eline giren canları, yeşil çimen olmuş mezarları ki taş kalmış nişanları. Ah, ömrümüz behudeye geçmiş diye kabirde ağlayan canları. Rabbim lütfu kereminden cümlesinin azaplarını def eyle ya Rabbi. Oğul oğlu divana vardıkta, adalet meydanı denilen kuruldukta, gelin ey gafil insanlar, işte bugün hesap günüdür denildikte, cehennem 70.000 kat zincirleri koparıp boşandıkta, cümle peygamberler dizleri üzere çöküp, vah nefsi, Nefsi, nefsi dediği günde ola ki Rabbil Alemin cümlemizi sevgili Habibine bağışladı, kullarından eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, burada bu Mevlud-u Şerif'i okutmaya tertip eyleyen Bayram kardeşimizin mevlidini dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Bayram kardeşimizin cümle ölmüşlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen vasıl kabul eyle, bağışla ya Rabbi. Kabırlarını Kur'an-ı Kerim'in ışığıyla ışıklandır ya Rabbi. Kabırlarını cennet bahçesinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Bayram kardeşimiz dünyada kaldığı müddetçe her türlü kötülükten, yangından, zelzeleden, düşman şerrinden, hatalardan ve belalardan sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu Kur'an-ı Kerim'i ve Mevlud-u Şerif'i Bayram kardeşimiz ne maksatta okuttuysa sen aynen kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selamun alel müminin velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızaen lillahi el Fatiha.
Ağzına sağlık hocam. Bütün cemaat üzerine sana hoş geldin, sefa geldin. Allah kabul etsin cümle komşular. Cümle ölmüşlerimizin ruhu için Allah rızası için lillahi teala Fatiha.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sağ olun.